Hepinize merhabalar arkadaşlar. <clears throat> Bugün yeni bir oyuna başlayacağız. Yani mobilden başlayacağım bu sefer. Harekata devam mı etsem, yine harekat mı oluştursam, ben bunu video için ne yapalım? Normal. Önce bir normalden geri başlayacağım. Ya da boşver. <laughs> Acaba gerisi mi yapsam? Ya da ben direkt gerisi yapayım. Bunu kasasım gelmedi bir anda. <laughs> Zaten bunu o kadar ilerlemedim yani. 3 asker falan mı? 4'müş amanın. Önce her zamanki taktiğim gibi ben direkt madencilerle başlayacağım. Bu bölümü okçuyla savaşçı, hiç Ispartan koymaman gerekiyor burada. Bu madencilerle kalıyorsun, hiç Ispartan koymayacaksın. Çünkü hem 3 kılıçla bir Spartan doldurabiliyor burada. Bunlar da alacağı için. Birkaç tane okçu koyacağım arkaya. Şimdi hızlı bir şekilde orduyu kurmaya başlayacağım. Başka bölüm olsa ben böyle kılıçlı falan koymam da bu bölümde koyarım. Genelde öyle yaparım ben. Dur, bu kılıç valla çok şekil. Dın dın dır dın. Bir tane okçuyla önden ben şöyle tak tak atacağım onlara. Bir tane okçu koyacağım. Sonra birkaç tane daha sonra okçulara devam ki. Öyle yapayım. Hemencik şu okçuyu ben alacağım. Nerede? Benim favori birimimdir. Büyücü dev istemez. Bana okçum gibi okçudur Türk milletinin. Arkadaşlar. Hadi başladılar, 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 başladılar. Saldırın, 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 saldırın. Hadi, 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 hadi arkadaşlar. Saldırın. <clears throat> Hiç beklemiyordum bu kadar erken bir saldırı ben. Tam geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Sen dalacağım ama. Nereye kazıyor bu? Hadi hadi hadi. Tamam, hemencik geri çıkartacağım bunlara dalmaları için. Çünkü oranın da çok canı gitmeyecek ama yes, aldık. Nasıl aldık? <laughs> Of, hiç anlamadım nasıl aldığımızı. Dur dur mağaza. Oradan benim sandıklara bakayım. Sandıklar. Açalım bir tane.
Aa, aslında çok işe yaramaz. Ben aslında sandıkları tek kostüm için harcayacağım genelde. Aslında burada benim favori kostümüm nerede? Favori kostümüm benim okçuda mıydı? Yok. Hangisi neydi benim favori kostümüm? He. Bu çok iyi. Hangisi? Buydu buydu. Bu muydu bu muydu? Buydu ya. Devin ama deve bence. Aman boş verin. Hemen girelim. <laughs> Paramı neye vereyim? Okçuyu bir altın yapalım. Sonra Spartan'ı basarım. Çünkü Spartan'ı da basacağız. Max Archie. Hadi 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 bastı. Burada güçlü hadi. Bak adamlar 3 ile basatıyorlar. Bizi 2. Adam direkt şimdi bakın adam madencileri daha çok olacak. Adam 5 madencisi var bizim. Bakalım. Bizim de besimiz arkadaşlar. Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Bir tane daha koyacağım. Sonra bir tane daha mı koyuluyordu işte. Onu da koyunca bırakıyoruz burada madencileri. Sonra okçu koyacağım. 5 tane. 5 tane okçudan sonra hamle yapacağım. İlk okçum beni ön taraftan onların madencilerini sıkacağım. Paralarını düşüreceğim ki gelirleri az olsun. Madencilere para verirken askerlere o kadar çok para yatıramayacaklar. Askerlere para yatıramayınca çok boş konuşmuş olacağım. Boş boş konuştuğum için de siz yorulacaksınız. Dinlemek istemeyeceksiniz. Uf. Dın dın dırı dın dın dırı dın. Bu arada abone olmayanlarınız var. Onlar yüzünden <laughs> canlı yayın açamıyorum. Canlı yayın açasım var, bakıyorum. 50 abone ne? Okçumuz ölmüştür. Bu bir savaş ilhanıdır. Dındırın dırı dındırı dındırı dın. Heh, kanun. Kanuni. Sultani. Süleymaniye. Kanuni. Oho. Bücür benden tek yiyor. Ha, pilim kısa kalmış. Amanın boss verin. Spartan'ımı koydum. Bir tane daha Spartan koymam gerek. Benim. Aynen. Hadi hadi hemencik şunu Bücür'ü alırım. Zaten Bücür kaçsaydı alıyordum. Bakın okçuları bundan seviyorum. Hem.
Sparta nerede? Aha, hala çıkmamışlar. Hani o hayır, spoiler vermeyeceğim. Bu oyunu birçoğunuz bitirmişsiniz de belki hiç oynamayanlar için spoiler vermeyeceğim. Bu nasıl fırlatıyor diye bunu. Yukarı. Bakın kosarken bu mızrağı oraya saldırı yapacağım ve bunu fırlatıyordu eskiden. Hayır. Patam. Hadi be. Adam bak. Adam beni alacak şimdi. Hepiniz çok noobsunuz. Aha, aldım ki. Aldım ki. Aldım ki. Bakın ama hayır, bu bir savaş ilanıdır. Kaçın kaçın kaçın, benim param çok olmuş. Evet, sizi çok sıkmak da istemiyorum bu videoda, ondan dolayı. Birazcık kısa yapacağım. Bir bakalım. Tamam, eğer tam buraya gelirsem. Biraz daha yürümek. Birazcık havaya atmak. Tam kafayı isabet atmak. Öyle bir atıyorum ki. Tak. Hadi be. Büyücüyü vuruyordum direkt. Tamam. Okçu bas. Kaç. Şimdi. Bakın bunlar direkt kendi kalkanı alıyorlar. Ama artık biz de başlayalım birazcık yani. Hadi be. O 4 bir anda yedi. Evet. Savaş sahnesi. Mükemmel bir adet savaş sahnesi. Spartalı o kafa attı. Dur, sen benimsin. Sen benimsin. Sen benim. Pat. Yes ve benimki yine büyücü aldı. Ben şimdi okçu spam yapacağım. Öndekiler benim için önemsiz. Çünkü 4 öndekiler daha çok vuruyormuş. Ben onlar daha çok falan vuruyor diyecektim. He, düşman takviye çağırdı. He, adamın zaten şeyden başkası yok yani. Şeyden başkası yok. Adamın ne yok? Şeyden başkası yok. Türkçeyi bozarım. Ay oy oy, adamlar yandılar da bizimkiler nereye sıkıyorlar öyle? Benimkilerin hepsi böyle tutmaz da bunlarınki hep tutuyor. Bu bir savaş ilanıdır. Oy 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 oy, Archer Clan. Ay bizim okçular olmasa bakın bunun canı nasıl azalacak? Ve okçular mı alacak? Yine.
Yo yo yo, ön tarafı temizlediler. Hadi hadi temizliyorlar, temizledi. Ya, madencileri de aldılar. Adamın madencileri de yok. Çok basitti. <laughs> Bu arada bir sonraki videoya kadar bu oyunu bitireyim mi? Yoksa son wave'e kasalım mı bu videoda? Son wave'de bir video yapıp sonra gitme basacağım. Ondan sonra sonrakinde bir video yapıp o videoda hem oradaki son boss'u öldürüp sonra zombi moduna mı geçelim? Yorumlara bekleyeceğim bunun cevabını. <laughs> Siz hiç yorum gelmezse zor olurum. Kılıç kılıç. Önceden bir tane kılıç vardı tam merkezinde. Onları yenmiştik. Ben ne yapacağım size söyleyeyim mi? Bunlar hızlı yapacaklar. Onu bilmediğim için ben büyücüyü biriktireceğim. Çünkü bize minyon gerek. Minyonlar. <laughs> Hadi buraya yerleşsin. Anlaması lazım. Tam benim tam. Ya telif yiyeceğim. Telif yiyeceğim görün. Fazla telif yiyeceğim yiyince de telif yiyorum genelde videolarda. Ondan çok diyesim yok o kelimeye. Ama şimdi o kelimenin ne olduğunu şimdi geri saracaksınız ama o kelimenin geri sardığınız için videoyu ileri alınca daha çok mu alacaksınız? Daha ileri mi alacaksınız? Ben niye bu kadar çok boş konuşuyorum? Biz son devleri görürdük be. Geri çekilin. Geri çekilin, geri çekilin, geri çekilin. Hadi hadi hadi. Aa, klan seller gelmedi. Çok geç geldiler. Alın alın alın. Alırlar. Alırlar klan selleri. Uy uy uy. Aldık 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 aldık. Aldık görüntüsünde. Ne yapacaktım? Heh. Şu. Ondan bir tane şunu al. Evet, şimdi ne yapacağım? 50 sınırımız var. Bir an 15 sandım. Niye 15 sınır var dedim. 2 saniye bir durun. Durmayın. <laughs> Hemencik yukarı bir ok. Nereye gitti ok? Nereye gitti? Tamam, o zaman bir tane atınca bu şey gelir. Aha, bana gördü. Beni gördüyse ben şöyle gideceğim, hemen bir tane daha ok basacağım. Bir büyücü daha koyup adamlara saldıracağım. Ay, nasıl? Sparta.
Okçular niye en arkaya geçiyor? Aynen, şimdi bu giderken alacak mıyız? Aynen, ben büyücüyü alacağım rolde. Şimdi full böyle hemencik bir minyon çağıralım. Hadi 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 gelin. Hayır, siz. Hadi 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 geri çekil. Tak ama. Aa, ben ne yaptım ya? Çok kötü oynadım. Geri çekilin, geri çekilin. Ama abartmayın da. Abartabilirsiniz. Alması lazım tam beni. Hadi atma oku, tamam. Şimdi onların ölmesi gerek. Alırız alırız alırız. Adamlar 2 saattir bunu okçulara eğitiyorlar. Bir şey yaptığım okçuların hepsi less. <laughs> Evet ama para kazanamadığımız için <laughs> hızlı bir şekilde bu madenci alıyorum. Kat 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 ve hızlı bir şekilde hemencik şöyle yapıyorum. Çünkü ben bu madenci alıyorum. Tekrar bunu yolluyorum. O ikisi zaten bir oldu. Çat oradan geldi. Tak bunu alıyorum. Pat bir tane OS koyacağım. Aa, bizim Sparta ölmüş. Sparta koyayım. Burası Sparta. Ha, burada mı? Anca rüyamda. Oy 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 oy. Tamaya doğru gelirken adamı ikinciyle sıktık. Bir de ona kolay kolay gelmez diyorum. Sana alabiliyorum. Bu adam ne planlıyor bizim üstümüze? Uy, adam aldım mı? Alamamışım. Tam bu bölümden sonra devam etmeyelim. Videoyu bitirelim. Bu arada size abone olmadıysanız abone olun. Bildirimleri açmadıysanız açın. Like atmadıysanız da hadi atmışsınızdır diyorum, onu demeyeceğim. Yani umarım.
Bunu demeye zaten gerek yoktur yani. Umarım. Umarım gerek yoktur, değil mi? Değil mi? Umarım. Umarsam umarımı olurum. Eğer umduğum gibi olmamışsam umduğum gibi olun. Adama bakın. Adam Ispartalılara gelecekler. Aldık. Çok iyi. Profesyonel gibi. Patla acımasız şeyler falan diyor işte. Bir kere yükseltirim, bir kere daha yükseltirim kalsın. Tamam. Hadi o zaman videoyu burada bitirelim. Hoşçakalın. Bay bay.